Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda size çok güzel bir seri önereceğim. Fantastik, epik fantastik bir seri ve aynı zamanda yerli bir yazarımıza ait. Tamamlanmış bir seri bu arada. Hani bunları söyleyeyim. O yüzden hemen gidip hepsini alabilirsiniz. Bir de bu serinin benim için özel olmasının sebebi bu serinin son kitabının son okumasını ben yaptım. Yani evet büyük bir şey değil ama hani o yayın evinde, birazdan söyleyeceğim yayın evinde birkaç zamandır son okumalarını ben yapıyorum bazı kitaplarını arkadaşlar. Yani evet çok büyük bir şey değil. Sonuçta hani editör değilim, çevirmen değilim. Yani öyle çok büyük bir pozisyonda değilim. Belki yarın öbür gün bir kitap yazarım ve benim kitabımı okursunuz diyormuşum. <laughs> Kitap yazmak benlik değil bu arada. Önüne gelen herkes kitap çıkartıyor. 2-3 ünlü olunca, abonesi olunca hemen herkes kitap çıkartıyor. Ne abi bu? <laughs> Abartmayın değil mi? <laughs> Neyse. Bunlar hep gündemimizin dışında. Biz bunları konuşmuyoruz. Biz sadece kitapları konuşuyoruz arkadaşlar. Hemen size ben bu kitabı tanıtayım. Faith serisi arkadaşlar. Merve Akyüz'ün kitabı. Yani Merve ablayla ben ilk bu kitap sayesinde tanışmıştım ve iyi ki tanışmışım diyorum. Daha sonra güzel bir bağımız oldu. Abla kardeş gibi olduk. Bunu tarafsız bir şekilde söyleyebilirim ki ben bu kitabı Merve ablayı tanımadan önce okudum. Yani hani onunla aramızda bir bağ yokken okudum ve okuduktan sonra bayıldım tamamen. Hani şöyle düşünmeyin. İşte zaten onlar arkadaş, bu yüzden öneri olarak değil. Gerçekten çok güzeldi. Hatta ben ilk kitabında yaptığım eleştiriyi burada da söyleyeceğim tekrardan. Yani burada Merve ablayla konuştuğumuz bazı kelimelerle ilgili mevzu burada da söylerim tabii ki tekrardan. Öyle kitapların kapaklarını da göstereyim. Ortadaki kitap sonuncu kitap bu arada. Daha yeni çıktı. Seri tamamlandı. Ciltli kapak arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ve içlerinde şöyle göstereyim. Kartlar var. Fan yapımı kartları. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam da abla özür dilerim. <laughs> Diğer kitabın içindekileri gösteriyorum. İkinci kitapta da böyle kart var arkadaşlar. Hep kart var. Ve Merve abla bütün kitapları bana şey yapmış, imzalamış. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten abla canımsın ya. Hepsini imzalamış. <laughs> Ben unutmuştum imza. Son kitabı imzalamamış ama. <laughs> Şaka şaka. Üçüncü kitapta da son kitapta da böyle bir fanart var. Son kitapta da böyle bir fanart var arkadaşlar. Yani önce bunları göstereyim dedim. Ve şunu söylüyorum. Serinin son kitabının son okumasını ben yaptım. Yani hani tamam evet çok büyük bir şey değil ama ben yine de sizle paylaşmak istedim. Çünkü benim için önemli, güzel bir şeydi. Bu kitabın, bu serinin son okumasını yapmayı çok istiyordum. Neden? Şimdi size onu anlatayım. Çünkü bu kitabı ben ilk okuduğumda bayıldım. Çünkü şöyle benim hani ben epik fantastik çok seviyorum ama yani yerli yazarlardan da okumayı hiç istemiyorum. Çünkü aşırı bir derecede ön yargım var. Bu arada bu konuştuğum şey normal fantastikler için geçerli değil arkadaşlar. Epik fantastiklerden bahsediyorum. Hani bazı arkadaşlar şey diyebilir.
Bu Wattpad'de bazı fantastik kitaplar çıkmıştan sonra basılmış falan ya, o tarz kitapları sevmiyorum ben. Yani fantastiklik de hani böyle hemen işte herkes çok iyi, işte iyiler evreni kurtardı, kötüler kaybetti, işte şöyle oldu, böyle oldu, iyiler sürekli kazanmaya çalışıyor falan. Ben bunları sevmiyorum. Bunlar bana komik geliyor. Okuyor muyum? Evet okuyorum. Bazı kitaplar gerçekten keyifli ama epik fantastikten daha çok keyif alıyorum. Bu arada bu kitabın ilk kitabında kapağı yenilendi. Neyse. Konumuzdan biraz bu seriyle ilgili bahsedeyim. Seri her yaşta insan okuyabilir arkadaşlar. İçerisinde artı 18 yok, cinsellik yok. Ne var onu söyleyeyim. İhanet var, aşk var, sır var, entrika var, yalan, dolan ve bolca büyü var. Arkadaşlar kitabımız iki paralel, yani iki evrende ilerliyor, paralel şekilde ilerliyor. Bir tanesi bizim dünyamız, diğeri de var olmayan dünya diye adlandırayım. Hani orta dünya gibi düşünün işte. Yazar yeni bir dünya yaratmış ve bu iki dünyayı birleştiriyor. Nasıl birleştiriyor? Spoiler olmadan biraz anlatayım. Karakterimiz böyle sevgilisiyle birlikte Mısır'da, Kahire'de dolaşırken bakın nasıl iyi. Çünkü hani bütün büyü, gizem olayları Mısır ve Kahire'de çıkar değil mi? Yazar oradan bağlantı kurmuş ve ben bunu çok beğenmiştim. Neyse orada dolaşırken bir anda bir ışık patlaması oluyor ve bu adamı, baş karakterimizi diyeyim ben size. Çünkü spoiler vermek istemiyorum. Baş karakterimiz farklı bir dünyaya geçiyor. Tabii ki orada bazı olaylar oluyor. Elimizde bir kehanet var ve bu kehanete göre de kurtarıcımız kaçırılan kişi. Bir kehanet var dediğim gibi ve bu kehanette de iki tarafın, yani iki dünyanın da sonunun ne olacağı aslında direkt olarak belli. Fakat bu kehanet değiştirilebilir mi? Tabii ki değiştirilebilir. Onu görüyoruz, yani onu okuyoruz. Kitapta şöyle söyleyeyim, dili mükemmel. Gerçekten inanılmaz. Yani Merve abla o kadar güzel yazmış ki ben bayıldım. Kitabı okurken adeta resmen o iki dünya arasında gidip geliyorsunuz. Bir de geçmiş, bazı yerlerde geçmişle gelecek, gelecek demeyeyim de geçmişle şimdiki zaman arasında bir bağlantı var ve hani bir kitabı okurken geçmişle bağlantı kurmak bence en önemli şeylerden bir tanesi. Neden diye soracak olursanız karakterlerle daha iyi bağ kurabiliyorum ben. En azından kendim için öyle söyleyeyim. Çünkü karakterlerin geçmişini bilmek demek şimdiki verdiği kararları daha iyi anlamak demek. Günümüz dünyasında olaylar olurken yazarımız aynı zamanda diğer dünyadaki, diğer evrendeki olayları da anlatıyor ki bu bizde kafa karışıklığı yaratmıyor aslında. Bölüm bölüm hangi dünyada olduğumuzu görüyoruz. Bu da bizim karışıklığımızın önüne geçiyor arkadaşlar. Fakat şöyle ilk kitapta şöyle bir şey görmüştüm. Hani bazı kelimeler o dünyaya uygun gelmemişti bana. Hatta ben de bunu Merve ablayla daha o zaman tanışmadan önce demiştim ki abla hani böyle böyle bazı kelimeler epik fantastik dünyasına uygun değil. Bence değiştirsen daha iyi olur demiştim. Daha sonra Merve ablayla biraz konuştuk. Hani o kelimelerin yerine başka bir kelime gelemiyor. Gelemediği için de o şekilde devam etmemiz gerekiyor. Devam etmesi gerekiyordu ve cümlenin akışı bozulmasın, konu akışı bozulmasın. Mantıklı geldi. Hemen tav oldum. <laughs> Ve kitabımızda bir lanet var. Bu laneti çözmeye çalışıyoruz. Kitabımızın isimleri de Barlas diye bir karakterimiz var. Barlas beni kalbimden yer alıyor.
<laughs> Bir de en sevdiğim, bakın, epik fantastik, epik fantastik yapan şeylerden bir tanesi, siz karakterlere bağlanacaksınız ve son kitapta öyle bir şey olacak ki diyeceksiniz ki ben bu kitabı nasıl atlatacağım? Yani bu seriyi atlatamayacaksınız arkadaşlar. Bu üçlüyü hep yanlış tutuyorum ama neyse, yapacak bir şey yok. Bu seriyi atlatamayacaksınız. Eğer epik fantastik okumasını seviyorsanız, bütün hani hep aynı tarzda kitapları okudum, hep aynı tarz fantastikler oluyor, işte biri birine aşık oluyor, sonra birbirlerine oluyor, dünyaları kurtarıyorlar, şöyle oluyor, böyle oluyor, iyiler hep kazanıyor. Bu klişeden sıkıldıysanız ve epik fantastik okumayı çok istiyorsanız, yeni bir başlangıç yapmak istiyorsanız epik fantastikte bence bu seriye bir şans verin. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Serinin son kitabının son okumasını da ben yaptım. En azından benim hatırıma. <laughs> Ben şey ama benim için <laughs> şaka yapıyorum. Hani kitabın son okumasını ben yaptım. Serinin son kitabının son okumasında. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Böyle bir öneri olsun dedim size de. Hani bu videoda çok uzatmadan böyle Faith serisini alın, okuyun arkadaşlar. Otantik Yayın Evi bu arada. Merve Akyüz yazarı. Bu arada Merve ablanın Wattpad'de de yazdığı kitaplar var. Farklı yayın evinde de çıkan kitaplar var. Yani aslında bu piyasaya yeni girmiş bir insan değil. Çok güzel, çok mükemmel kurguları olan ve hala daha yazmaya devam ediyor. Bence bir kere şans verdikten sonra, diğer kitaplarını da okuduktan sonra bayılacaksınız. Diğer kitaplarını da şöyle şuraya bir yere koyayım ben. Kitabın bir tanesi satışta ama nerede satılıyor hiçbir fikrim yok. <laughs> Çünkü ben kitap evlerinde bulamamıştım. Merve abladan linkini alır, açıklamaya da koyarım bu arada eğer almak isteyen olursa. Wattpad linkini de koyarım. O Wattpad'de de yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam Merve abla. Çünkü Wattpad konusunda biraz uzağım. Bu kitapları da satın alabileceğiniz yerlerin linkini de koyarım. Ucuz, uygun. Nereden satın alabilirsiniz onları koyarım. Yani genelde Hepsiburada da indirim oluyor. Ben Amazon'dan daha çok alıyorum. Hepsiburada da uygun görürsem, Hepsiburada da Amazon'dan uygun görürsem Amazon'dan alıyorum. Değişiyor. Bu bir reklam değil, işbirliği değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben hani bazıları soruyor nereden alışveriş yapıyorsun diye. Ben Kitap Sepeti, BKM, Carçurt oralardan alışveriş yapmıyorum. Çünkü 50 yılda geliyor. Ben asla sevmem bunu ve hasarlı geliyor. Amazon kardeşim, Amazon candır diyelim. <laughs> Neyse, videoyu daha fazla uzatmadan şöyle güzelliklerimizi... Aha düştü. Şöyle güzelliklerimizi göstereyim. Ciltli kitap alın, koyun kitaplığınıza, mis gibi epik fantastik. Daha ne istiyorsunuz? Yani yerli ve milli üretim. <laughs> Neyse, şaka yapıyorum. Dediğim gibi bu ilk kitabın baskısı değişti. Ha, şunu söyleyeyim. Neden diğer kitapları anlatmadım? Şimdi zaten ben diğer kitapları anlatırsam ilk kitabı genel konusundan bahsettim size. Kitap kitap inceleme yapmadım. Mesela ikinci kitabı anlatırsam veya üçüncü kitabı anlatırsam bu sefer spoiler yiyeceksiniz ve kitabı daha almadan heyecanınız kaybolacak. Şunu tekrar söylüyorum. Bu kitabı kimler okumalı? Artı 18 yok. Herkes okuyabilir. Eğer epik fantastik seviyorsan ya da epik fantastiğe giriş yapmak istiyorsan, entrika, yalan, dolan, ihanet, lanet, bunların hepsini seviyorsan gel. Artık iyilerin kazanmasından bıktıysan <laughs> ben şey ama Kamu spotu. Artık iyilerin kazanmasından bıktıysan, yani klişelerden bıktıysan geliyorsun, bu seriyi alıyorsun, tamam mı? Keyfine bakıyorsun. <laughs> Arkadaşlar videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Son olarak tekrar son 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 diyorum ama asla bitmiyor. Son olarak bu videodan sonra polisiye kitap önerisi çekmeyi düşünüyorum. Bayağı istiyordunuz benden. Yeni polisiyeler geldi. Yeni polisiye kitaplar okudum. Gayet güzeller. Mükemmel kitaplar var. Sıkı durun. Yeni videoda gelecek bu videodan sonra. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.